Merhaba. Bu videomuzda sizlere Excel'in bul ve bunun yanında e, değiştir işlevini anlatacağım. Bul aslında kullanması çok kolay olan bir işlev olmasına rağmen e, çok işe yarar. E, iki yolla bul'u aktif hale getirebiliyoruz. E, bu arada yani ne işe yarayacağını e, metinsel olarak açıklamama gerek yok herhalde. Aradığımız bir şeyi buluyor Excel'in sayfaları arasında ya da toplam çalışma kitabı içerisinde. Ee, şurada giriş sekmesinin altında düzenleme bölümünde bul ve seç diye bir bölümümüz var. Şuradan seçebiliriz. Bul'a bastığımız zaman şöyle bir ekran gelecek. Bunun dışında bir de C T R L F tuşları, tuş kombinasyonlarıyla bul karşımıza gelebilir. Şimdi mantığı bulun, e, biraz önce de söylediğim gibi aradığımız şeyi bulmak. Mesela bu sayfa içerisinde e, İstanbul nerede onu arayalım. İstanbul yazdım ve sonrakini bula bastım. Yani Enter'a bastım. O zaten sonraki bul seçili olduğu için İstanbul'u buldu. Bir daha basarsam ikinci ondan sonraki İstanbul olur. Bir daha basarsam sırayla böyle gider. Evet. Şu an sürekli arıyor. Tümünü bula bastım çünkü. Tümünü bula basmak da bütün İstanbul bu sayfaların arasında neredeyse, bakın hangi hücrelerdeyse hepsini tek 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 getirdi bakın. Bu da e, çok sık kullanmıyorum açıkçası tümünü bulu ama e, kullanılabilecek bir özellik. Bunun dışında bu e, herhangi bir seçenek seçmezsek sadece bu sayfa içerisinde İstanbul'u arayacaktır. Peki ben şunu bir kapatalım. Sayfa birde bilgisayar diye bir e, verim var. Sayfa üçteyken bilgisayarın nerede olduğunu bilmiyorum ve ben bu bilgisayarın nerede olduğunu bulmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Kontrol F, buraya bilgisayar yazsam, ara desem tabii ki bulamadı. Çünkü bu sayfa içerisinde arıyor bilgisayarı. Benim bütün çalışma kitabı içinde arattırmam lazım. Bunu nasıl yapacağım? Şurada bir seçenekler var. Bakalım ne var içinde. Bastık. Şurada gördüğünüz gibi çalışma sayfası şu anda seçili. Bunu tıklayıp çalışma kitabına çevirdiğim anda ve sonrakini bula bastığım anda şu an arıyor ve buldu. Bakın sayfa altıda da varmış bu arada. Ben sayfa birde var diye düşünüyordum. Sayfa altıda da varmış. Böyle teker teker hepsini bulur. Bunun dışında burada e, dikkat etmemiz gereken ne var? Biçim ayarı girebiliriz. Yani özellikle mesela kırmızı e, renkle yazılmış bilgisayarları buldurabilirim. Sadece onları. Yani çok e, elzem bir şey değil. Yani çok sık kullanacağınızı zannetmiyorum şu ayarı. E, ama e, kullanacağınız zamanlar gelebilir. Bunun dışında e, şurada ara kısmı var. Satırlarda ya da sütunlarda aramasını buradan değiştirebiliyoruz. Yani satırlar içinde mi arayacak, sütunlar içinde mi arayacak? Bunu e, tayin edebiliyoruz. Büyük küçük harfi duyarlı yapabiliriz. E, tüm hücre içeriğini eşleştirebiliriz. Bunun dışında konumunu da e, seçebiliriz. Yani bu nedir? Formüller, değerler, açıklamalar. Ben sadece açıklamalar arasında böyle bir şey aratabilirim. Yani şurada dikkat ediyorsanız hemen bir örnek üzerinde gidebiliriz. Şurada açıklamalar yazmıştık. E, her hücrenin içinde açıklama var. Mesela Mustafa var açıklamanın içinde. Ben normal bir şekilde Mustafa arattım. Bütün Excel taradı, bulamadı bu çalışma kitabını. Çünkü bu bir değer değil. Mustafa diye arattığım şey değer değil. Hücre açıklaması. Bunu şuradan açıklama olarak değiştirirsem konumunu, yani aradığım şeyin konumunu soruyor bana. Bakın buldu. Bir daha bastım, bir daha buldu. Marmara'yı buldu. Basıyorum ve sürekli gördüğünüz gibi Mustafa'yı çıkarıyor. Genel olarak bul bu işleve yarar. Değiştir işlevini de bakalım. Değiştir işlevi de aslında çok sık kullandığımız bir özellik. Burada temel mantık şudur. Bir şey aratırız Excel'e ve onu bulduğu zaman neyle değiştirmesi gerektiğini söyleriz. Yani şöyle bir örnek yapalım hemen. Ee, şuradan açalım. Mesela buradaki modem diye yazılan iki tane verimiz var. Bu modemlerin hepsi ee, atıyorum farklı bir şey olsun. Yani modem değil de artık modem bir A yapacağız. Yani bir şekilde değiştirmek istiyoruz bunları. Tek tek bütün modemleri bulup hepsini modem bir A yapmamız gerekiyor. Normal şartlar altında. Ama buna hiç gerek yok. kontrol F yapıp buradan değiştire basıp aramak istediğimiz ne? Bulmasını istediğimiz modem. Yeni değeri ne? Yani modemi bulduğu zaman ne yapsın? Modem bir A yapsın. Mesela. Şimdi sonrakine bul tuşuna bastığım anda bu sayfa içinde modemi bulacak. Bakın buldu. Değiştire basmadım. Yani sadece bula bastım. Sadece bulur şu anda. Arıyor hala. Diğer sayfaya geçti bu arada. Peki değiştir dersem bakın bulduğunu değiştiriyor şu anda. Şuraya dikkat edin. Değiştirdi. Değiştirdi. Zaten iki tane varmış bu sayfada. Peki tümünü değiştir dersem bakalım ne yapacak?
Tarıyor şu anda. Bütün çalışma kitabını aradı ve dört tane değişiklik yaptı. Yani bakalım, kontrol edelim. Şurada modemler vardı. Neredeydi? Sayfa bir A'da. Bakın hepsini modem bir A yapmış. Yani bütün çalışma kitabını taradı. Neden bütün çalışma kitabını taradı? Çünkü bir önceki işlemde ben e, bir önce kontrol F yapıp bul işlemini yaptığım zaman şuradan çalışma kitabını seçmiştim. Normal şartlarda bu çalışma sayfasıdır. E, çalışma kitabı içinde aramak istiyorsak da bunu çalışma kitabı olarak değiştirmemiz gerekiyor. E, aynı özellikler burada da var. E, hem aradığımızın biçimini değiştirebiliriz, hem yeni değerin biçimini değiştirebiliriz. Tamamen bizim e, aslında paşa gönlümüze kalmış bir şey bu. Bul ve değiştir işlemi bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.